Türk halkı olarak temizlik yapmaya bayılıyoruz. Konu temizlik malzemeleri olduğunda ise oldukça seçiciyiz. Kullanışlı olmayan bir ürüne asla tahammülümüz yok. Yaz aylarını geride bıraktığımız şu günlerde dip köşe bir temizlik yapmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Son zamanların en sevilen temizlik malzemelerini sizler için araştırdık ve derledik. Üstelik her biri temizlik düşkünleri tarafından onaylı, temizlik süresini yarıya indirecek, bu ürünlere bayılacaksınız. İşte dip köşe bir temizlik için ihtiyaç duyacağınız birbirinden pratik temizlik malzemeleri. Flat Mop'tan sihirli süngere dip köşe bir temizlikte hayat kurtaracak en kullanışlı temizlik malzemeleri.